Merhaba Atıf Ala, Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Suriye'den gelen sıcak bir görüntü üzerine sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, Suriye'nin Haseke bölgesinde devriye gezen Rus ve ABD askerleri arasında sıcak dakikalar yaşandı. ABD ve Rus askerleri adeta çatışmanın eşiğinden döndü. Bölgede devriye yaparken ABD askerleri tarafından takibe alınan Rus askerleri ABD'li askerlere sert çıkıştı. Takip üzerine harekete geçen Rus askerleri ABD askerlerini engelledi ve zırhlı araçlarla ABD araçlarının önünü kesti. Tartışmanın büyümesi üzerine arazide devriye gezen ek Rus askerleri de olay mahalline intikal etti. ABD'li askerle tartışan Rus askeri, "Biz Beşar Esad'ın daveti üzerine buradayız. Siz hangi hakla buradasınız?" diye sert çıkıştı. Değerli izleyiciler, o anlar Rus askerleri tarafından saniye saniye kameraya kaydedildi. Ellerinde otomatik silahlar ve bindikleri zırhlı araçlarla birbirlerini engellemeye çalışan Rus ve ABD askerleri bölgede sıcak anların yaşanmasına neden oldu. Yol üstünde ABD'li asker ile tartışan Rus silahlı askeri, "Burası Suriye Arap Cumhuriyeti toprakları. Rus Silahlı Kuvvetleri Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın daveti üzerine burada. Peki Amerikalılar hangi hakla burada?" diye sordu. İşte Rus askeri tarafından saniye saniye kaydedilen o sıcak anlar.
Это территория Сирийской Арабской Республики. Российские вооруженные силы здесь находятся по приглашению Башара Асада.
And Russian armies.
На каком основании здесь находятся они? Пусть он передаст своему генералу, что русские убедительно попросили их больше не преследовать.